Maşallah. Bunlar emanetler. Ya çok güzel.
Çok güzel günler yaşadık orada. Çok mutlu olduk. Allah razı olsun Nesrin Hanım'dan. Çok memnun kaldık.
Güzel. Olabilir. Tamam içelim. Arkadaşlar. Emine kaldır kafanı. Herkes Ayşe ablamız. Değil mi? Gider misin hoca?
Ben geldim boncukla.
Merve karşıya bak.
Bak kızı verin biliyorsun. Hayır, sizlere yok.
10 ile 16 Mayıs Engeller Haftası'nda Denizli'mizde 18 yıldan beri Umut Çocukları Derneği olarak bir aktivite yapmaktayız. Toplumda her zaman biz de varız demişizdir. Bugün de görmüş olduğunuz bu güzel çocuklarımızla, ailelerimizle bugün kortej yürüyüşüne katıldık. Bugün hem bizim bayramımızdı hem de farkındalık yarattık. Hayal ettiklerimizi Umut Çocukları olarak, Deniz Umut Çocukları Derneği olarak hep gerçekleştirdik. Hepsi birer cevher, hepsi birer maden. Bunlarla gurur duyuyoruz. Üniversiteyi bitiren var, liseyi bitiren var. Engelsiz Yaşam Akademilerine gidenler var. Hepsini birer birer maden gibi işledik. İşte gördüğünüz gibi hepsinin yüzü gülüyor. Engelleri hep birlikte aşıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Önemli olan düşündüklerimizi gerçekleştirmekti. Çok güzel projelere imza attık. Hele bu çocukların anneleriyle, babalarıyla, aileleriyle, akrabalarıyla. Ben onlarla çok mutluyum. Ve onlar benim hepsi birer evladım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Her bir el engelli arkadaşın omuzuna dokunsun, yüzüne bir tebessüm etsin, ona şifa olacaktır. İnşallah toplumumuza örnek dernek olarak 18 yıldan beri beraberiz.